E, ben şimdi konuşmasını yapmak üzere Bay Maneri'yi buraya davet ediyorum.
To talk about Daily, I would like, uh, as usual, no, easier. Okay, talk about the market.
Evet, Daily'den bahsetmeden önce biraz pazardan bahsetmek istiyorum sizlere.
This is the this is the market in Europe until uh, September.
Bu e, gördüğünüz rakamlar e, bu ülkelerdeki iki bin on dört yılı Eylül ayına kadar, yani Ocak-Eylül dönemi e, üç buçuk ton ve üstü ticari araç satışlarını gösteriyor.
As the last year, Turkey is always in the fourth place in, in Europe.
Türkiye'nin sıralamasında bir değişiklik yok. Türkiye iki bin on dört itibariyle de e, ticari araç satışlarında Avrupa'da dördüncü pazar olarak yerini koruyor.
After uh, Almania, Inglaterra, France, okay. Then is always, as usual, important market, a very big market, and uh, really for us as Iveco is important to have success in Turkey.
Ve gördüğünüz gibi bir kere Türkiye pazarı e, Avrupa'da da önemli bir pazar ticari araç e, satışları açısından ve gayet tabii ki böyle bir pazar IVECO için de önemli e, ve biz de IVECO olarak Türkiye'ye çok önem veriyoruz.
Also in Turkey, we believe that uh, two thousand fourteen will be uh, will be more or less at the same level of two thousand twelve, then a little bit more than two thousand thirteen, arriving to sixty-seven thousand units.
Evet, Türkiye'de de bu yıl üç buçuk ton ve üstü e, ticari araç e, pazarının aşağı yukarı geçen senekiyle aynı seviyede altmış yedi bin adet seviyesinde kapanacağını yıl sonu itibariyle tahmin ediyoruz.
We are still growing in terms of market share. Then our aim is to arrive to close to eight percent. Let me say we are a little bit prudent.
E, Biz de IVECO olarak e, bu pazarda büyümemizi sürdürüyoruz ve geçen sene yedi nokta dört olan pazar payımızı bu yıl sonu itibariyle yedi nokta dokuza sekiz seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz.
And arriving to eight percent means to overcome five thousand three hundred units registered in the market.
Bu da e, bizim hedefimiz yine bu pazar payıyla e, beş bin adedin üstünde perakende satış e, yapmak IVECO Türkiye olarak.
Of course, uh, we are growing also in terms of network. In two thousand fourteen, we will open a Gaziantep new dealership, and we will open a new dealership also in Konya.
Gayet tabii E, bayi e, adetlerinde de büyümemiz e, devam ediyor. E, Gaziantep'te bu yılın ilk çeyreğinde yeni bir bayimizi açmıştık. E, yine bu yılın sonunda Konya'da yeni bir yapıyı e, açmayı planlıyoruz.
Then, this just to introduce uh, Iveco Turkey in Europe and Iveco in Turkey.
Evet, ben Iveco ve Türkiye ile ilgili kısa birkaç bilgi aktarmaya çalıştım şimdiye kadar.
Now, I would like to introduce the new Daily and what is important for us.
Evet, şimdi yeni Daily'yi ve yeni Daily ile ilgili bizim için önemli olan konuları size aktarmaya çalışacağım.
As Iveco, practically, I say from the last product that we introduced in the market, we have uh, this kind of three driver that guide our activities.
Evet, e, yeni Daily'yi e, tanıtırken e, bize e, rehber olan e, bu ekranda gördüğünüz üç tane kriter vardı. Birincisi kalite, ikincisi hizmet, üçüncüsü ürün.
And yes. And we can see that the quality start at the beginning of the activity. Is not only a production activity, but is necessary to be ready at the beginning of the drawing, at the beginning of the start of the project.
E, gayet tabii kalite e, uygulaması, çalışması çok erken safhada başlıyor. Yani kalite sadece ürün üretildiği zaman başlanan bir e, konu e, değil. E, doğru kaliteyi yakalamak için de ilk önce e, doğru geri bildirimler almak gerekiyor.
And then it also is important to have a continuous feedback from uh, all the possible uh, people around our vehicles that could be dealer, could be customer, could be press, could be all the people involved in the business.
Evet, gayet tabii yeni bir ürün üreteceğiniz zaman ilk önce e, bayilerden, müşterilerden mevcut ürünle ilgili beklentilerini, yeni ürünle ilgili beklentilerini, görüşlerini, e, e, bu konudaki geri bildirimleri almak çok önemli.
Then if the drawing, the engineering and the feedback is important, it's also important to keep the quality constant in the time and during the production activity. Invest in equipment, invest in robot, invest in the proper tools for production.
Evet, e, yeni ürünü daha da verimli ve kaliteli üretmek için robotlara da yatırım yapmak gerekiyor.
And uh, then all of it works, all of this works only if you did a proper engineering activity at the beginning of the project.
Gayet tabii bütün bu süreç ancak doğru mühendislik tasarım çalışma, çalışmalarıyla bütünleşebilir.
And if you are able to train all the people around the project, from the plant to the mechanics in the workshop to the salesman.
Tabii. E, Bu e, süreci yönetirken de e, ta fabrikadaki en e, baş, şey, e, alt seviyedeki işçiden e, bayilere kadar, satış temsilcilerine kadar herkesi e, eğitmek gerekiyor.
This was our training for the salesman that we did in Turkey a few weeks ago.
Evet. Bu resim birkaç hafta önce İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz bayi satış temsilcilerinin eğitiminden alınan bir fotoğraf.
Then we prepare ourselves to launch and to have a success in Turkey very well, thinking to cover all the possible problem and to cover all the possible aspects of this activity.
Evet, bu birkaç hafta önce bu eğitimi gerçekleştirerek kendimizin de Türkiye'deki lansmana e, en iyi e, şekilde hazırlandığımızı düşünüyorum. E, ürünle ilgili e, her türlü konuyu tüm detaylarıyla satış ekibimizle paylaştık.
Then, this is important project. It's important project for Iveco, it's important project for Turkey. Uh, Iveco spent seven hundred million dollars to rebuild up completely these new vehicles that will be our bestsellers for the next years.
Bu hem Iveco için hem de bizim için önemli bir yatırım. Ee, Iveco bu ürünü yepyeni bir şekilde üretmek için şu ana kadar yedi yüz milyon e, dolarlık bir yatırım gerçekleştirdi.
Because this is clear, for Iveco, Daily have to be the leader in the segment, have to remain the leader in the segment, have to be recognized as the leader of the segment everywhere.
Bu Iveco için önemli çünkü e, Daily'nin e, segmentinde e, her se, e, alt segmentte lider olması ya da kalması gerekiyor.
Then this amount, this huge amount was spent also to guarantee the quality, to keep our promise to the customer, to the potential customer. But then always for us, the driver was the quality. Then the quality in the first place in all the aspects of the project.
Evet, gayet tabii e, yeni Daily'de bizim e, ilk sloganımız e, kurum içerisinde e, kalite birinci önceliğimizdir.
This is really an excellent product, the best that you can find in the market for technology, economy, comfort, design.
Teknoloji, ekonomi, konfor ve tasarım açısından yeni Daily Panel Van şu anda pazarda bulabileceğiniz en iyi ürün.
Everything is at the, at the top in this vehicle, without any competition.
Her şey e, hiçbir şeyden kaçınmadan her şey en iyi şekilde yapılmaya çalıştı bu yeni araçta.
For me, this is also the demonstration that a truck manufacturer is the best solution when you need a truck.
Bu tabii şunu da gösteriyor. Gerçek bir ticari araç istediğiniz zaman sadece ticari araç üreten bir firma bunu en iyi şekilde gerçekleştirebiliyor. Bu da önemli.
Iveco knows how to design a truck and how to prepare the vehicles from the chassis to the engine until the comfort from the driver.
Ee, Iveco ticari araç, sadece ticari araç üreten ve bu konuda uzmanlaşmış ve bunu da e, en iyi şekilde yapan ya da yapmaya çalışan bir firma.
Iveco knows how to design and build up a real truck also in this segment.
Ee, Iveco e, sadece üst segmentlere değil, aynı zamanda hafif ticari araç segmentinde de e, en iyisini nasıl yapabileceğini biliyor ve bunu bu şekilde yapıyor.
We are a truck manufacturer, the other are car manufacturer.
Bizler gerçek bir ticari araç üreten firmayız. Diğer markalar otomobil, aynı zamanda ticari araç yanında otomobil de üreten firmalar.
And there is some difference on this.
Ve e, bunda bir fark var. Tabii bunu hafif ticari araç segmenti açısından söylüyor.
And the excellence of the product has been recognized by everyone, and is an, in Hanover, we were awarded with the prize Van of the Year two thousand fifteen.
Evet, bu aracın mükemmelliği Uluslararası Yılın Vanı jürisi tarafından da Hannover Fuarı'nda ödüllendirildi ve Yeni Daily iki bin on beş yılının panel vanı seçildi.
As you know, Hanover is the most important fair in the world for commercial trucks.
Bildiğiniz gibi Hannover, ticari araçların e, sergilendiği dünyadaki en önemli fuar aktivitesi.
And in Hanover is assigned this award chosen from the magazine, sectorial magazine all around Europe, including Turkey.
E, Türkiye dahil bu jüri içerisinde Avrupa'nın önde gelen e, dergilerinden temsilciler de e, yer alıyor.
And this press assigned to the New Daily the award Van of the Year.
Ve bu jüri ekibi tarafından bu ödül e, Iveco, yeni Iveco Daily'ye iki bin on beş yılının panel vanı olarak verildi.
This happened in mid of September, and practically two months ago.
Bu e, Aşağı yukarı iki ay önce gerçekleşti. Eylül ortasından bahsediyoruz.
And as usual, we are really proud to offer in Turkey these new vehicles just two months after this award.
Ve e, Daily bu ödülü aldıktan hemen iki ay e, gibi kısa bir süre sonra da Türkiye pazarına bu ürünü tanıtıyor olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz.
I'm really happy and proud to show you this best Daily ever built up.
E, sizlere şimdiye kadar üretilen en iyi Daily sunmaktan gerçekten çok büyük keyif aldım.
And let me give the floor to Tansu for the more technical details.
Evet, biraz daha teknik konuları açıklamak üzere sözü Tansu'ya bırakmak istiyorum. Bay Manera kısaca bahsetti. Ben biraz daha sizlere e, detaylı aktarmak istiyorum. E, yeni Daily niye yılın e, panel vanı e, seçildi? Birincisi e, toplam sahip olma maliyeti. Bu toplam sahip olma maliyeti içerisinde gayet tabii aracın verimliliği, e, yakıt e, tüketimi, bakım aralıkları, ikinci el e, değeri hepsi önemli şekilde etkili. İkincisi konforu. Su arkadaşım daha detaylı anlatacak. Hakikaten konfor yönünde süspansiyon olsun, ses yalıtımı olsun çok farklı yenilikler yapıldı. Pardon. Üçüncüsü e, kullanım rahatlığı. Bu verimlilik dediğimiz içerisinde yine yakıt tüketimi gayet tabii ki var. Ve tabii maalesef Türkiye'de çok önemsenmese de çevreye olan e, saygı e, burada önemli. E, geri dönüşümlü malzemelerden üretiliyor e, olması yine Daily'nin yılın panel vanı seçilmesindeki önemli noktalardan bir tanesi. Evet, e, biz bu araca verdiğimiz önemden dolayı e, ilk önce tüm satış teşkilatını eğittik. Daha sonra da e, müşterilerimizi topladık. Onlarla burada İstanbul'da bir e, test sürüş faaliyeti e, gerçekleştirdik. Hepsi yeni Daily'yi yakından tanıma imkanı buldu. Evet, e, tabii bugün şunu söyleyeyim ben size. Bugün dikkat ederseniz ağırlıklı olarak panel vandan bahsediyoruz. Yani Daily dediğimiz zaman sadece panel van değil, aynı zamanda şasi de var. Ama yine sizlerin bildiği üzere e, Daily olarak biz zaten şu ana kadar şaside güçlüydük. E, Birçok yerde birinci ya da ikinci konumdayız. Panel vanda aynı şekilde istediğimiz e, performansı şimdiye kadar açıkçası elde edemedik. Ama yeni Daily ile beraber bu açığımızı kapayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü yeni Daily'de özellikle panel vanda çok büyük değişiklikler var. Neredeyse araç tamamen değişti. Ee, yakından da göreceksiniz dışarı çıktığımız zaman. Onun için bugün panel vandan biraz daha fazla bahsediyoruz sizlere. Aracın yüzde sekseni değişti diyebiliriz. Tasarım baştan, pardon, fotoğraf çeken var. Ee, araç komple baştan tasarlandı.
Evet, e, her kategoride rekor kırıyor diyoruz. Bu rekorların zaten bir kısmı önceki Daily'ye de e, aitti. E, yedi ton azami yüklü ağırlık, dört nokta yedi ton e, taşıma kapasitesi, istihbaratı, iki yüz beş beygire kadar bir yeni motor bu. iki yüz beş beygirlik motor. Dolayısıyla dört yüz yetmiş Newton metre tork götürüyor, e, getiriyor, sağlıyor. E, on nokta sekiz metreküplük Daily'lerde on buçuk metreküplük, e, on buçuk metrelik en iyi dönüş çapına sahibiz. Ve on dokuz nokta altı metreküplük yeni hacim var. Biliyorsunuz bir önceki Daily on yedi nokta iki metreküptü en büyük versiyon. Burada on dokuz nokta altı metreküpe kadar çıktık. Yakıt tüketimi konularına Suha arkadaşım biraz daha detaylı girecek. yüzde beş buçukla on dördün ne anlama geldiğini anlatacak. Evet, e, panel van yepyeni, e, yeni tekerlek, e, tek tekerlekli versiyonlar var. E, arka uzantı daha kısa, araç daha dengeli. E, yeni on nokta sekiz metreküp ile yüksek verimlilik. Bunu da yine Suha arkadaşım anlatacak. Çünkü niye bu aracın, e, niye verimlilik diyoruz? Çünkü yükleme alanı aracın toplam e, gövde uzunluğuna göre daha uzatıldı. Ve yeni yirmi metreküp, on dokuz nokta altı metreküp dediğimiz araç yine sınıfında en büyük e, aracı e, biz sunuyoruz. Sınıfının en iyi iç hacmi e, yirmi metreküplük araçta aşağı yukarı orta boy iki tane hafif ticari araca e, kapasitesine eşit bir yükleme alanı sağlıyorsunuz. Evet, bir, bir defa daha tekrarlıyoruz. üç buçuk tondan yedi tona e, kadar değişiyor versiyonlarımız. E, pazardaki ilk yirmi metreküplük araç olma özelliğine sahip. E, on nokta sekiz metreküp bizim e, bu sefer e, genelde şimdiye kadar bizim en çok sattığımız panel van on beş nokta altı metreküptü. E, pek aşağı e, hacimlere inmiyorduk. Buradaki adetlerimiz çok düşüktü. E, ama demin dediğim nedenden dolayı o yükleme alanındaki verimli, verimlilik, aracın işte e, arka dinginin daha arkaya alınmış olması, arka uzantının kısaltılması vesaire, e, Suha arkadaşım değinecek onlara. E, on nokta sekiz metreküp de bizim için önemli bir versiyon olacak. Evet, e, ürün gamımız e, gayet geniş. E, otomobil konforu, e, hakikaten e, direksiyonun küçültülmesinden e, tutun da ses izolasyonuna kadar, koltukların komple yeniden tasarlanmasına kadar yeni Daily'de birçok şey değişti. Her türlü güvenlik özelliği standart olarak e, sunuyoruz. E S P'den A S R'ye, Hill Holder'a kadar, yokuş kalkış destek sistemine kadar. E, son slayda geldim arkadaşlar ama doğalgazdan bahsetmeden geçemeyeceğim. Çünkü doğalgaz konusunda IVECO şu anda ticari araç markaları içerisinde en iyi marka. E, Yeni Daily'de doğalgazlı versiyon sunuyoruz. Eskisinde de vardı, yenisinde de sunuyoruz. Ama doğalgazla ilgili çok kısa bilgi vereyim. Iveco sadece kendisi için doğalgazlı motor üretmiyor. Aynı zamanda başka markalar için de doğalgazlı motor üretiyor. Şimdiye kadar yirmi dört bin adet Iveco motorlu araç, doğalgaz motorlu araç e, satılmış. Bunların altı bin tanesi de Daily. E, aradaki bu topladığınız zaman aradaki farklarda e, diğer markalara giden motorlar. Toplam motor satışı e, yirmi dört bin adet.
Evet, toplama baktığımızda e, sınıfında en yüksek aks kapasitesine ulaşmış olduk. E, dört bin yedi yüz kırkla e, çift tekerlekli versiyonlarımızda. En uzun kasa boyutunu biz veriyoruz. dört bin üç buçuk tonluk kamyonet grubunda dört bin yüz dingil mesafesiyle, kamyon grubunda da yedi tonluk versiyonumuzda dört bin yedi yüz elli dingil mesafesiyle e, en uzun kasa boyutunu veriyoruz. En yüksek hacim e, şu anda yine biz ulaşmış olduk. Diğer e, rakiplerimizin on yedi metreküpleri versiyonları var fakat biz on dokuz nokta altıya geçmiş olduk. E, şu anda e, bir tek biz verebiliyoruz. Yüksek manevra kabiliyetleri, kısa dingil mesafesi ve yüksek e, tekerlek dönüş açısı sayesinde dedik. Geniş bir ürün gamımız var. İsteyen tek teker, isteyen çift teker, şasi, double cab e, hepsini e, verebiliyoruz. Güvenlik bizim için olmazsa olmazlarımız. E, yine E S P fren sistemiyle airbagleri, yolcu, e, sürücü için elimizden gelen bütün güvenliği veriyoruz. Yüksek konfor sağlıyoruz. Ve e, arkadan itişli bir e, ürünüz. Bunlar bizim Daily'mizi şu anda pazarda iyi bir ürün haline getiren özelliklerimiz. E, ben sizlerle devamlı bir araya geliyoruz. Bu sunumu birkaç kez yaptım ama her gördüğümde yine heyecanlanıyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.